Zamanımızın %90'ını kapalı mekanlarda geçiririz. Koltuklarımız gibi döşeme kaplı eşyalarımız, sürekli kullandığımız bu alanlarda oluşan kir, leke, bakteri ve alerjenleri filtre görevi görerek içlerine hapseder ve solunan havanın daha temiz olmasını sağlar. Bu filtrelemenin daha faydalı olması için bu eşyalar derinlemesine temizlenmelidir. EMKA Clean'in sıcak antibakteriyel solüsyonlu ve ekstraksiyonlu yıkama yöntemi bu derin temizliği sizlere sağlıyor. Bu özel yöntem limon esanslı solüsyonuyla döşemelerin en derin noktalarına kadar ulaşıyor. EMKA CLEAN bu süreçte Rodflex marka yıkama makinelerini kullanarak milyonlarca sıcak su baloncuğunu döşemenin içine yolluyor ve yüksek vakum gücüyle kirleri, alerjenleri etkili bir şekilde temizliyor. Bu metot döşemelerde derinlemesine bir temizlik sağlamanın yanı sıra uzun süreli hijyen sağlıyor. Siz de kendinize ve sevdiklerinize hijyenik bir ortam sağlamak için hemen iletişime geçin. EMKA CLEAN. Sağlığınız için temizliyoruz.